Gençler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, ben hemen birinci testi çektim. Ardından ikinci test için bilgisayarımın karşısına geçtim. O zamandan bu zamana nasılsınız? Bakayım iyi misiniz? Ben bir dakika falan oldu. Bir yudum su içtim. Hemen işimin başına geldim. Hazırsanız başlayalım. Şöyle ikinci teste bakalım bizi neler bekliyor. Şimdi birinci sorudan polinomla başlamış. Bak, polinom sorusu gördüğünüzde, yani polinom kelimesi gördüğünüzde soruyu sorun. Sen kaçıncı derecedensin eğer soru vermediyse. Burada üçüncü dereceden demiş arkadaşlarım. Tamam. Şimdi sana derece lafı sormuş. Üçüncü dereceden bir sürü polinom var. Sen bir tane kendine polinom seç. Sonuçta bulacağın ifadenin de derecesini bulacaksın. Üçüncü dereceden olduğu için x küplü bir polinom seç. Hocam baş katsayısını nereden biliyorsun? İşte yandaki terimleri nereden biliyorsun diye sorma. Çünkü adam bana derece soruyor. Şimdi karesini aldığım zaman ben bir polinomun x küpün karesini aldığım zaman arkadaşlarım benim x üzeri 6 yapmaz mı? İyi yapar. Çarpı integralini almaya niyetleneyim. X küp dx diyeyim. X üzeri 6 integralini aldığım zaman x üzeri 4 bölü 4 artı c yapmaz mı? Yapar. Dağıttığım zaman x üzeri 10 bölü 4 artı x üzeri 6 çarpı c. Bana ne soruyor? Derece diyor. Derece x'in üzerindeki en büyük katsayı değil mi? Evet. Bu da 10 değil mi? Evet. Mis. Vallahi mis. İlk sorudan iyi yaptık. 2. Bak. Ayan beyan belli oluyor. Kök 3x eksi 1 bölü x, kök 3x artı 1 bölü x. İki kare farkı var diyor. Ne diyor iki kare farkı? Bunun karesinden ki onun karesi 3x karedir. Eksi bunun karesini çıkar diyor. 1 bölü x kareye çıkar diyor. Şimdi öğrenciler ne yapıyor? Burada payda falan eşitliyorlar. Bir şeyler yapıyor. Zaten biz bak payda falan eşitlemeyin. Toplam veyahut da fark varsa ayırmaya çalışın ilk önce. Bak ben şunu nasıl ayıracağım? 3 tane x kare dx değil mi? Eksi 1 bölü x kare dx. Ve bak ne sorusunu soracağım. Neyin türevi 3x kare? X küpün. Ya da integral alma kuralı yaparsın. Neyin türevi 1 bölü x kare? Eksi 1 bölü x'in. Değil mi? Hatta ya da eksi 1 bölü x kare. Şuraya artı dersen de neyin türevi eksi 1 bölü x kare? 1 bölü x. Ya da integral alırsın. Ben diyorum sana iki tane şeyi bil arkadaşım. Bir kök x'in türevini, bir de 1 bölü x'in türevini. Bu hangisi yaptı? Bu yaptı. Hocam anlamadım. Şöyle yaparsın. X üzeri eksi 2 dersin. Eksi 2'yi atarsın başa. Ne yaparsın? İlk önce bir arttırırsın. X üzeri eksi 1 bölü eksi 1 dersin. Bak eksi 1 bölü x çıktığını görürsün. Bir eksi de burada vardı. Onu ben artı yaptım sonradan. Ne oldu? Orijinali şöyleydi. Orijinali şöyleydi. Eksi 1 bölü x geldi. Şunun integrali.
Eksi ile çarptım. Artı 1 bölü x gelmiş oldu. Yani her zaman da kural olacak diye bir kaide yok. Neyin türevi olarak da düşünebilirsin. Şimdi üçüncü soru türev var bunun içinde. Zaten türevsiz integral olmaz. Fx polinom fonksiyonun üzerindeki 2'ye 4 noktasından çizilen teğeti x eksenine pozitif yönde 135 derece açı yapıyor. Bu kadar. Destan kadar cümle sana ne anlatıyor biliyor musun? F üssü 2 eksi 1 diyor. Hocam nereden anladın o kadar şeyden? Bak adam diyor ki bir tane eğri var. Üzerindeki 2'ye 4 noktasından teğet çiziyorum. Bu teğetin pozitif yönlü yaptığı açı 135 derece. Açı neydi? Eğim neydi? Tanjant 135 eşittir eğim. Birinci türevinde apsisi yerine yazarsam bu neyi veriyordu? O da eğim. İki tane eğimi birbirine eşitliyorum. Bu noktada üzerinde olduğu için f2'de 4 olmuş oluyor. Adam diyor ki bana bu nedir diyor. Fx polinomun katsayılar toplamı kaçtır? Şimdi ben buradan bir kez integral alırsam arkadaşlarım şöyle bir tane türev yemiş olurum. Yani f üssü x'e düşmüş olurum. Alalım. İntegrali 6 tane x kare. Nasıl yaptım? 12 tane x kare bölü 2 yaptım. Eksi 6x artı c. Şimdi bak şunu sana veriyor ki. Ha bak buradaki c'yi bul diyor. Melül melül bakma öyle diyor. Yazdım arkadaşlarım 24 eksi 12 artı c'nin eksi 1 olmasını istiyor. Burası 12. Karşıya attım eksi 12. Burası da eksi 13 yaptı. Yani senin aslında buradaki c sayın arkadaşlar tam olarak da eksi 13. Tamam mı? Tamam değil mi? Sıkıntı yok. Şimdi arzu ederseniz bir kez daha biz ne yapalım? Bir kez daha integral alalım ki fonksiyona geçelim değil mi? Bir daha integral alsak artık fx'e gömmüş olacağız. Bunun integrali ne? 3x küp mü? 2x küp mü? 2x küp. Nasıl bulacağım? 6 tane x küp bölü 3. Bunlar gitti 2x küp. Eksi 3x kare eksi 13x artı c. Bu tabii ki başka c. 2 yazdım arkadaşlarım yine. 2 yazdım 8 16 eksi 2 yazdım 12 2 yazdım eksi 26 artı c. Ne yaptı? Eksi 4. Yani kaç olması istiyormuş? 4 olmasını istiyormuş. Bunlar 4 yaptı. C bu sefer 26 yaptı. Burası 26. Katsayılar toplamı. Toplayalım. 26, 2 daha 28, 16 düştüm. 28'den 16 düşersem de 12 kalır. Ha bak o da burada var arkadaşlar. Tamam. Yani ne yapıyorum? Ardı ardına bıkmadan usamadan integral alıyorum. Bak mesela bunda. Ne diyor? Fx fonksiyonunun yerel minimum noktalarının apsisleri toplamı kaçtır? Bir kez yerel minimum, yerel maksimum türevlenebilir fonksiyonlar nerede bulunur arkadaşlarım? Fonksiyonun birinci türevini sıfırlayan yerlerde. O zaman sizin bunun birinci türevine ihtiyacınız var. Yani f üssü x Eşittir. Bunun türevi burayı veriyordu. Şimdi bak burası da belli ki 0 eşitleyeceğim ya. X parantezini alayım. X parantezini aldığım zaman x kare eksi 2x eksi 3 yapıyor. Merakım bu ne zaman sıfırlanıyor? Merakım bu. Şimdi x sıfır olduğu zaman sıfırlanıyor. Bir de arkadaşlar şurada çarpanlarını ayıralım. X'e x desek x eksi 3 x artı, yani x 3 olduğu zaman sıfırlanıyor ve eksi 1 olduğu zaman sıfırlanıyor. O zaman ne yapıyorum? Eksi 1, 0 ve 3 diyorum. Tamam. Sonra işaretten bakıyorum artık. Artı, eksi, artı, eksi, azalan, artan, azalan, artan diyorum. Eksi 1'de bir tane minimumum var. Zaten minimum diyor. Bir de 3'te minimum var. Eksi 1 ile 3 absisleri toplarsa arkadaşlarım 2 yapıyor. Absis diyor değil mi? Absisleri toplamı kaçtır diyor. Maksimum, minimum, minimum değerlerinin deseydi gidecektim. Bu eksi 1'i fonksiyona yerine yazacaktım. <laughs> Ama orada da ne yapmam lazım? Bunun integralini almam lazım. O da biraz artı c falan geleceği için öyle bir soru olmayacaktı. Belki birbirinden kaç fazladır gibi yorum yaptırabilir bize. Tamam. Gel bakalım 5'e. Şöyle bir ortalığı toparlayalım arkadaşlarım. Şöyle bir delete yapalım. Ve işimize gücümüze bakalım. Şimdi x kök x. Bak. Ne yaparsın? Bunun türevini alıp bunu eşitleyebilirsin. Bunun integralini alıp bunu da eşitleyebilirsin. Tercih senin. Sen bilirsin. Ama şurayı bir halletmek lazım. X üzeri 1 çarpı x üzeri 1 bölü 2'den x üzeri 3 bölü 2 yapar. Hemen integralini alalım. X üzeri 3 bölü 2'ye 1 ekliyorum. 5 bölü 2. Bölü arkadaşlarım 5 bölü 2. Artı. Şimdi bu da 3 üzeri eksi 3 çarpı x üzeri eksi 2. Bir arttırdım. 3 üzeri eksi 1 bölü eksi 1 yaptı. A artı c. Artı c'ler aynı zaten. Bak şurası nedir? 2 bölü 5 tane x üzeri 5 bölü 2 ya. X üzeri 5 bölü 2. Böyle yazabilir miyim ben bunu? X üzeri 4 çarpı x karekökü x kare çarpı kök x yazabilirim değil mi? X kare çarpı kök x. Bak o da aynısını yazmış. Sonra bak burası da eksi 3 bölü x arkadaşlarım. Bak şurada 1 bölü x yazdım. Bu eksi de buraya attım. Artı c. Artık ne dediğini anladım sanki. A yerine kaç yazmam gerekiyormuş? 2 bölü 5. Bak katsayısı. Şimdi eksi b eksi 3. Demek ki b yerine de 3 yazmam lazımmış. Bak 3 yazarsam eksi 3 bölü x olur. Ne diyor? Çarpımı kaçtır diyor. 3 ile çarpayım arkadaşlarım. 6 bölü 5 mi yaptı? Bak burası 6 bölü 5 yapıverdi. 6 aman Allah'ım evlere şenlik. Şimdi arkadaşlarım biz burada bir ara bir soluklandım, bir su içtim. Biz burada ayrı ayrı bunları düşünemeyiz. Yani fx bölü kök x neyin türevidir diye düşünemeyiz. Bunu düşünemeyiz. Bunları ne yapmam lazım? Bir toplamam lazım. Nasıl toplamam lazım? Şöyle toplamam lazım. Fx bölü kök x artı 2x çarpı 2 kök x çarpı f üssü x dx. Yani bunu komple neyin türevidir diye düşünmem lazım. Bak böyle bir soru gelirse hangisi dedilerse şıklardan türevini al geç. Tamam, ben şu an yorum yapacağım sadece sana. Şıkların türevini aldım bu oldu demek istemiyorum ama sen sana da böyle bir şeyle karşılaşırsan al geç. Mesela 2020'de bir tane bir soru geldi. Belirsiz integral aç şeyleri 2 artı 3 kök x'in karesi öyle bir şeyler falan yazıyordu. Hiç yapamadın mı? Şıkların türevini al, oradaki ifade yapıp yapmadığında bak. Yani böyle direkt size kebap soru soruyorlarsa, kek soru soruyorlarsa hiç affetmeyin. Ama ben burada yorum yapacağım. Şimdi bak 2 kök x f üssü x. F üssü x olduğu için bir fx olacak zaten. Şimdi neyin türevidir diyorum ya. Bir de bak yanına 2 kök x çarpanı gelmiş. Acaba merak ediyorum. Bunun türevi midir diye merak ediyorum. Olur veyahut da olmaz bilmiyorum. Bakacağım. Birincinin türevi f üssü x çarpı ikincinin kendisi artı birincinin kendisi çarpı ikincinin türevi. İkincinin türevi de arkadaşlarım 2 çarpı kök x'in türevi de 1 bölü 2 kök x. Bunlar gitti. Bak şimdi. Fx artı fx bölü kök x bak geldi. 2 kök x fx f üssü x geldi. Yani aslında burası arkadaşlarım bunun türeviymiş. O zaman sen ne yaparsın? Bunun yerine fx çarpı 2 kök x'in türevi yazarsın. Bu neydi? Yani şu. Mesela g üssü x dx neydi? Gx artı c değil miydi? Yani buradakini yazıyordum artı c. Çünkü neyin türevi g üssüdür? Gx'in. İçini yazacakmışım o zaman. Yani fx çarpı 2 kök x artı c. Çünkü bunun türevini alınca arkadaşlarım bu yapacağını görürsün. Şu toplam halini yapacağını görürsün. Hangisi? Şu. Ha hocam zor değil mi? Evet, yani bunu görmek zor. Ama dediğim gibi şıklardan da türevini alıp yapabilirsin. Öyle kebap bir soru geldiyse. Şimdi f üssü x. Şimdi bak ilk önce adam integral almış, sonra türev almış. İntegral alıp sonra türev alırsan başa dönersin. Şöyle de aklınıza tutuyorduk. Dx'ler gidiyor, d'ler gidiyor. Bu burada dımdızlak kalıyor. Yani fx eşittir x küp eksi 2x kare artı 6 diyebilirsin. Ama adam f üssü 2'yi soruyor. O zaman f üssü x eşittir 3x kare eksi 4x. 2 yazdım arkadaşlarım. F üssü 2 eşittir 12 eksi 8'den al sana burası 4 yap. İlk önce bir düzgünce oku arkadaşlarım. Ondan sonra yorum yap. Anam kosinüs 2x falan diyor. Ya biz kosinüs 2x'in integralini almaya kalksak var ya burada zamanımız yetmez. Bırakın zamanı, bilgimiz de yetmez. Ne yapacağız? Toparlayacağız. Kosinüs 2x artı 2 tane sin kare x artı 2x. Bak şimdi. Kosinüs 2x artı 2 tane sin kare x artı 2x dx. Şimdi buradan bize ekmek çıkmaz. Şimdi kosinüs 2x yerine ben yarım açıdan şunu yazabilirim. 1 eksi 2 sin kare x. Yazarım değil mi? Yazarım arkadaş. Boş yere öğretmedik onları size. 1 eksi 2 tane sin kare x. Bak yanında da artı 2 tane sin kare x var. Bak artı bir de 2x var. Mis gibi. Adam bunları ayarlamış işte bak. Bunlar gitti.
1 artı 2x. 1 neyin türevi? X'in türevi. 2x neyin türevi? X karenin. Bir de yanına ayıp olmasına c ekleyiver. Oldu bitti. X kare artı x artı c. Yani trigonometrilerde falan böyle ne yapın arkadaşlarım? Birleştirin. Yoksa trigonometri fonksiyonlarının integralini falan biz alamıyoruz. Şimdi diferansiyeli neydi? Bir fonksiyonun diferansiyeli türevi çarpı kendisi. Yani bunun türevini al. Türevi çarpı dx. Özür dilerim, kendisi dedim. Bunun türevini al, yanına dx yap. Ne yapacağım? Bölümün türevi. Birincinin türevi çarpı ikincinin kendisi. Değil mi? Eksi 1 çarpı x kare artı 1 bölü x eksi 2'nin karesiydi. Çarpı dx. Diferansiyel bulacaksam. Tamam. Dağıtalım. 2x kare 1x kare çıkacak x kare. Eksi 4x eksi 4x eksi 1. Yukarısı x kare eksi 4x eksi 1 olacak. Aha bak burada aşağısı x eksi 2'nin karesi olacak. Bak 9'da denizli olacak. Yan taraftan da gördüm zaten. Bak burada yazıyor. Tamam. Gel bakalım ona. Her noktasındaki teğetinin eğimi o noktasının apsisinin iki katına eşit olan ve 2'ye 1 noktasından geçen eğrinin denklemi hangisidir diyor. Soruyu anladıysan teker teker şıklardan bile gidebilirsin ama anladıysan. Zaten anlamadıysan şıklardan falan gidemezsin. Anladıysan direkt genel bir çözüm yaparsın. Bak bir tane eğrin var senin diyor. Kabataslak böyle bir eğri. Ne diyor? Her noktasındaki teğetinin eğimi. Bak bir tane genel bir nokta var. X'e fx. Tamam mı? Yani fonksiyonum y eşittir fx ya. X'e attığım zaman fx çıkacak. Şimdi teğetinin eğimi. Şimdi bunun teğetinin eğimi ne arkadaşlarım? F üssü x. Şimdi türevini alıp birinci bileşeni yerine yazıyordum ya. O noktanın apsisinin iki katına eşitmiş. O noktanın apsisinin iki katına eşit. O noktanın apsisinin iki katına eşit. Kim? Eğimi. Eğim nasıl bulunuyor? Türevini alıp x gördüğüm yere birinci bileşeni yazıyordum. Ve 2'ye 1 noktasından geçen eğri. Yani f2'de 1'miş aslında. Denklemi hangisidir? Şimdi bak ben fonksiyonu bulacaksam neyin türevi 2x yapar dersem x kare artı c. Adam 2 atınca 1 çıkacak diyor. 2 atarsam arkadaşlarım 4 artı c'nin 1 çıkmasını arzu ediyor. O zaman c benim için eksi 3. C eksi 3 o zaman benim eğrim arkadaşlarım x kare eksi 3'ten başka bir şey değil. Bu kadar. Bu kadar. Başka bir şey yok. Evet, av mevsimi geldi. Avlarlar. Burada avlarlar bak. Nasıl avlarlar? Belki de avlandın geldin, hoş geldin, sefalar getirdin. Geldiysen avlandıysan gel bakalım benim yanıma. Arkadaşlarım D'ye. Bunu burada laf olsun diye yazmıyorlar. D'ye ne demek? Y'ye göre integral al demek. Ne demek hocam o? Yani buradaki x'te bir şey varsa sabit. Bak 2x kare çarpı y'nin integrali y kare bölü 2.
Artı 3y demem lazım. Artı c. Yani y'ye göre integral alıyorum. Diğerleri sabit. Bak x kare y kare artı 3y. Bak ben buluyorum. Sonrasına bakıyorum. Ya da eşitliğinin doğru olduğunu anlamak için de bunun y'ye göre türevini alıp bu olup olmadığını anlayabilirsin. Bak x'e göre integral al diyor. 4 tane x üzeri 4 bölü 4 eksi x artı c. Bunlar gitti. X üzeri 4 eksi x artı c. Doğru. Bak dfx ne demiştim ben? Bunlar gider. Bu kalır. En son artı c eklersin. Yani kök x artı 5 artı c. Hocam tutmamış. Bak 5 artı c de bir sabit. Artı c de bir sabit. Yani orası bir sabit demek istiyor. Yani doğru arkadaşlarım. 5 artı c yazmaz kimse. 5 artı c ortak bir tane bir sabit yazarlar. Tamam. Şunu deme ha. Hocam 5 artı c c yazıyorsun. C'ler gitti. 5 eşittir 0 oldu mu? Öyle bir şey yok tabii. Sabit bu arkadaşlarım. Ne oldu önemli değil. Tamam. 11 hepsi mi doğru oldu? Vallahi hepsini doğru bulduk. Gel bakalım buna. Son be. İki testi çıkardık vallahi bu akşam. İyiyiz. Ayrı ayrı yazmak lazım arkadaşlar. Yani integralleri, toplamları, farkları ayrı ayrı yazabilirsin. Hatta katsayıyı başa bile atabilirsin. Yani şunu demek istiyor. 2 tane fx dx eksi gx dx eşittir 5 tane x küp eksi 4x artı 7 demek istiyor. Burası da fx dx artı gx dx toplamları ayırabiliyorum. Eşittir x küp eksi 3x kare eksi 2x artı 2. Ben bunları alt alta toplarsam eğer diyor. Bak şunlar gidiyor. Fx istiyor ya, ben göz ucuyla baktım oraya. 3 tane integral fx dx arkadaşlarım kaç yapıyor? 5. Bir de burada 6x küp. Eksi 3x kare. Değil mi? Eksi 6x artı 9. 3'e böleyim ben bunu. İntegral fx dx eşittir olsun. 2 tane x küp eksi x kare eksi 2x artı 3. Ne diyor sana? F eksi 1 kaçtır? Bunun türevi bu değil midir arkadaşlarım? Mantıklı çalışalım. O zaman fx eşittir. Türevi ne onun? 6 tane x kare eksi 2x eksi 2. Eksi 1 yazalım. 6 oldu. Artı 2 eksi 2'den şunlar gitti. 6 ile bunu da yapmış olduğum saatime bakalım. Saatimiz kaç? Gözlerim kırmızı kırmızı olmuş mu arkadaşlarım? Saatimiz 00:16. Benden bugünlük bu kadar sevgili gençler. Haydi bakalım. Bitirdik. İkinci testi de bitirdik. Üçüncü testte artık başka bir zamana ne var? Belirsiz integral alma teknikleri, yani değişken değiştirmeler bizim karşımıza çıkacak. O zamana dek kendine iyi bak. İyi çalış, sıkı çalış. O üniversitede kazanacağız arkadaşlarım. Kazanacağız. O integral sorularını yapacağız. O türev sorularını yapacağız. Tamam mı? Ve seneye gelip burada ben kazandım hocam diyeceksin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Allah'a emanet ol. Kendini üzme.